Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onun yapımını göstereceğim. Kendi tasarladığım bir model. Farklı bir yerde görmedim arkadaşlar. Gören arkadaşlarımız olursa yorumlar kısmında belirtirse sayfanın ismini de yazarım. Hani böyle bir e, hani çalma gibi, model çalma falan filan diye düşünmesinler kesinlikle. Çünkü tamamen hani e, elimize alıyoruz tığı. Gelişi güzel yapıyoruz arkadaşlar. Beğenirsek, hoşumuza giderse sizlerle paylaşıyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle yüz kırk iki numara altın başak ipim. Diğeri de leylak dört yüz yetmiş beş tarçın renginde. Kenara alarak başlayalım hemen iplerimizi. Tığım yirmi iki numara. Hep aynı tığ kullanıyorum arkadaşlar ben. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Ee, alt kısmını iki zincirle tığladım. Ee, Cenk markaydı yanlış hatırlamıyorsam tülbentim. Ben bunu daha önce tığlamıştım. O yüzden sizlere şimdi de göstereceğim. Şimdi nasıl başlıyoruz? İlk önce onu anlatayım. Bakın şöyle merdiven şeklinde yaptım. Şu şekilde. Bunu e, yaparken çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor ve tığ alışlarım nasıl oluyor? Kaç tane nerede çekiyoruz ona bakacaksınız arkadaşlar. Şu ara kısmına ben beş tane zincir çekeyim. bir, iki, üç, dört. beş zincir çekip şöyle bir sonraki tığ batta batayım arkadaşlar. Şimdi başlıyorsunuz sizler. Herhangi bir tığ battısına ilk önce ipinizi sabitlediniz şu şekilde. Sonra iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya ilk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım arkadaşlar. Şöyle üç kere de çıkarttım. Bir kere dolayıp sonra beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Hemen tepe kısmına batıyorum. Hiç zincir çekmeden tekrardan tekrardan bir kere tığ, iki kere tığınızı doluyorsunuz. Bir sonraki tığ battıya bakın. Her tığ battı arasında çünkü iki, iki, iki çıkarttım. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki pardon tepe kısmına beş zincirimi sabitledim. Tekrar iki kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battıya ilk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine trabzanımın tepesine beş zincirimi sabitledim. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya şöyle. İlk önce bir. Bakın bu orta kısım olacak. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. beş zincir çekiyorum. Bakın bu orta kısımda tepesine battım. Şimdi tekrar iki kere tığıma doluyorum. Ve bir sonraki tığ battıya ilk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum.
Bir kere tığıma, iki kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya tekrardan tığ battıya iki, iki, iki çıkarttım bakın. Gittikçe küçültüyoruz. iki, üç, dört, beş zincir çekip tepe kısmına battım. Şimdi bir kere tığıma dolayıp bir sonraki yuvaya batıyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepeye batıyorum. iki zincir çekip bir sonrakine tığ battıya sabitliyorum. Ve bakın bu şekilde oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battıya bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye batıyorum. iki kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya iki, iki, iki çıkarttım. beş zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum. iki kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya ilk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye batıyorum. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Şimdi tam orta kısmını yapıyoruz. Bakın üç tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepeye batıyorum. bir, iki kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepeye batıyorum. bir, iki kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya iki, iki, iki çıkartıyorum. bir, iki, üç, beş zincir çekip batıyorum. Tekrar bir kere tığıma doladım. Şimdi bir, iki, üç kere de çıkartıp üç, altı, yedinciyi yapıyorum. üç, üç ayırıyorum çünkü tam orta kısmındaki de yedinci olmuş oluyor. beş zincir çekip tepeye batıyorum. Şimdi iki zincir çekip tekrardan bir sonraki tığ battıya battıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir sonraki tığ battıya şu şekilde yapıyorum. iki zincir çekip aynı şekilde işlemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ben burada yeterli benim yaptığım işlem. Bakın şu şekilde oluşuyor. Şimdi nasıl yapıyorum sizlere gösterelim üstündeki. Tarçın rengi kullandım. İstediğiniz renkte sizler kullanabilirsiniz. Farklı renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki zincir çekmiştim bakın burada.
Bu kısımda tığımı ilk önce oraya sabitliyorum bakın. İki zincir çektiğim yerde. Şimdi bunların üstüne dört zincir yapacağım. iki, üç, dört zincir çektim. Hemen aralarına şu pırpırlarımızın üstüne gelecek şekilde olacak. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle batıyorum. bir, her araya iki, üç, dört zincir çektim. Her araya batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Her araya şöyle pırpırlarımızın üstüne batıyoruz. bir, iki, üç, dört batıyorum. bir, iki, üç, dört. Her araya batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bakın en son tekrardan araya battım. Şimdi beş zincir çektiğimiz ara kısmına şöyle sık iğne olarak batıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki kere tığıma doluyorum. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. bir, iki kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye batıyorum. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum. iki kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada dört tane de zincir çekebilirsiniz. Tamamen sizin elinize kalmış burası. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip taban kısmındaki o yuvamıza iniyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde indim. Hemen iki zincir çektiğim yuvaya da tekrardan sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip her araya devam ediyorum. bir, iki, üç, her araya devam ediyoruz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Bu şekilde devam ediyor. Ee, daha fazla gitmeyeceğim çünkü basit zaten. Şurada yaptığım işlemi aynı işlemi devam ettireceksiniz. Ben şöyle hafifçe de ütülemiştim arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın çok güzel oldu. Bilmiyorum daha önce gördünüz mü? Daha önce yaptığım modeller arasında var mıydı onu da bilmiyorum açıkçası. Böyle bu şekilde model yapmak istedim. Umarım sizler beğenmişsinizdir. Şöyle yakın çekimini göstereceğim.
Bakın bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir böyle modeller. İstediğiniz renkte, dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben iki rengi sevdim uyumunu açıkçası. Bu şekilde yapmak istedim. Buraya, beni buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.